Yeni hafta ile birlikte piyasalara bakacağız. Altın, döviz ve borsa yeni haftaya nasıl başladı, nasıl bir hafta bekliyor? Ekibimizden Kübra Kılıç bir yayın hazırladı konuyla ilgili. Yanında da kıymetli bir konu olacak. Detaylar için şimdi sözü Kübra'ya ve konuğuna bırakalım.
Günaydın Haktan Uysal, iyi yayınlar dileyelim sana. Evet, haftanın ilk gününde İstanbul'da güneşli bir gündeyiz. Güneşten de gözlerim e, kısılıyor. Peki piyasalar e, gözleri kamaştıran altın e, ilk haftaya nasıl başladı? E, piyasalarda son durum ne? Güvenli liman altın e, ne beklentide? Bunu konuşacağız. Yanında finans analisti İslam Memiş var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Ee, İslam Bey, güneş kadar gözleri alan altından bahsediyoruz.
Evet.
Piyasaya bu hafta nasıl bir giriş yaptı altın? E, yatırımcısını kazandırıyor her zaman biliyoruz ki.
Evet.
Peki beklentileriniz ne yönde?
Altın fiyatları haftaya sakin, e, iyimser başladı. Şu anda ons altın iki bin altı yüz altmış bir dolar seviyesinde. Gram altın serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında üç bin altmış üç lira seviyesinde, geçen haftanın kapanışı gibi bir rakam var karşımızda. Yükseliş hızı biraz kesildi. Kar satışlarının devamını bekliyorum. Özellikle aşağıda ons altın tarafında iki bin beş yüz seksen dolar destek seviyesi var. Buraları tekrar beklemeye devam ediyoruz. Tabii ki gözlerimiz Orta Doğu'da. Buradan gelecek haber akışları piyasalar olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Bir kaygı yaratıyor piyasalarda. Ancak yine o düşüş beklentimiz, o baskılanma beklentimiz devam ediyor. Geçen hafta da sert bir şekilde gerilemiş, düşmüştü. Bu gerilemenin tekrar devam etmesini bekliyoruz. iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüz seksen dolar arada bu haftanın takip edeceğimiz bant aralığı. Gram altın tarafında takip edeceğimiz bant aralığı iki bin dokuz yüz seksen üç bin seksen lira aralığı. Bu tarafta yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyoruz. O yüzden e, özellikle bu hafta hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararları var. Muhtemelen yine hafta boyunca e, yükseliş hızının kesildiği, biraz daha hafta sonuna doğru, haftanın son işlem gününde aşağı yönlü hareketlerini hızlandıracak bir altın fiyatı karşımızda var.
E, peki gümüş konusunda düşünceleriniz neler? E, gümüş de oldukça rövanşta olan e, seçeneklerden bir tanesi yatırımcılar için.
Evet, evet, evet. E, gümüş çok konuşulmasa da altını tahtını eden değerli bir emtia oldu bu yıl. E, gümüşün gram fiyatı yüzde elli iki civarında, güm-, e, altının gram fiyatı yüzde kırk sekiz civarında kazandırdı. Şu anda gümüşün ons fiyatı otuz bir nokta elli dolar seviyesinde, gümüşün gram fiyatı otuz dört lira yetmiş üç kuruş seviyesinde. Burada da aşağı yönlü hareketlerde otuz dolar destek seviyesini takip edeceğiz. Gram tarafında da otuz üç elli, otuz üç gibi destek seviyelerini takip edeceğiz. Bu tarafta da kar satışları beklentimiz devam ediyor.
Yatırımcıların piyasayı her zaman iyi okuması lazım biliyoruz ki. E, peki burada yatırımcılara ne tür tavsiyeleriniz var uzun ve kısa vadede?
Yani yine borsa tarafı satıldı mesela şu anda sekiz bin sekiz yüz on puan seviyesinde bir endeks var karşımızda. Genelde borsa yatırımcıların morali daha çok bozuk, yani düştü falan diye, ama ben çok kötümser değilim. Bu düşüşler aslında kademeli alım fırsatıyla maliyet düşürmek için fırsat veriyor. Yine orta ve uzun vade pozitif beklentimiz devam ediyor. Mesela borsaya girmek isteyen, borsada yatırım yapmak isteyen yatırımcısının aslında fırsat yakaladığını düşünüyoruz. Dövizi bir yatırım aracı olarak zaten görmüyoruz. Döviz bir yatırım aracı değildir. Ama yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Kripto para piyasası haftayı yükselişle başladı. yüzde iki buçuk primli. altmış dört bin beş yüz elli bir dolar seviyesinde. Burada da kar satışları gelebilir. Kripto para piyasasındaki yatırımcılar yine dikkat etmesi lazım. Genel itibariyle baktığımız zaman da yine varlıklarını çeşitlendiren yatırımcılar riske girmemiş olur. Tek bir enstrümana yatırım yapmayacaklar, çeşitlendirecekler ve uzun vadeli e, pozisyon alacaklar.
Ki önümüzdeki günlerde de yatırımların karşılığını almak için o zaman acele etmemek gerekiyor.
Evet, yıl, yılın zaten son çeyreğine girdik ve dolayısıyla bu yıl en fazla kazandıran yatırım araçları içerisinde yine altın. Ama gümüş birinci sırada, altın ikinci sırada. Ee, borsa çok performansı iyi değil ama orada da bir alım fırsatı var aslında. Genele baktığımız zaman piyasalarda bir yorgunluk ve durgunluk var. Evet, yine merkez bankalarının faiz indirme sürecini takip edeceğiz. Amerika Merkez Bankası, F E D ve diğer merkez bankaları. Ama bu haftayı kötümser beklemiyoruz. Bu haftayı iyimser bir hafta bekliyoruz.
Evet, altında bir hiç beklenmedik düşüş yaşanmıştı. Aslında bir panik yaratmıştı. Ancak dediğiniz gibi bu alım için fırsat.
Evet.
Çünkü önümüzdeki günlerde ve e, diğer yılda bir yükseliş bekleniyor o zaman yine.
Evet. Tekrar e, önümüzdeki e, bu hafta ve önümüzdeki haftalardaki bu yükseliş hızının kesilmesini, aksine biraz daha gerilemesini bekliyoruz.
Peki e, önümüzdeki yıl için beklentiler ne yönde?
Orada yeni zirveler yine gelecek. Yani e, bu düşüşler, bu geri çekilmeler, bu beklediğimiz kar satışları çok kalıcı olmayacak. Özellikle vatandaşlarımızın bunu bilmesi lazım. Özellikle gelecek yılla ilgili düğün planlaması yapan vatandaşlarımızın hazırlığını yapması lazım. Çünkü iki bin yirmi beş yılındaki beklentim gram altın tarafında dört bin beş yüz lira seviyesi. Ons altın tarafında üç bin üç bin beş yüz dolar seviyesi. Yani bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler bu yükselişlerin devam edeceğinin işaretini veriyor. İşte altın borcu olanlar çok dikkat etmesi lazım. Mümkünse iki bin yirmi beş yılı için altın borçlanılmamalı. Eğer borçlanma zorunlu olan vatandaşlarımızın da o dört bin beş yüz lirayı kafasına kazıması lazım. Yani bir maliyet hesabı yapması lazım. Ee, yani dünya ekonomileri iyi bir yere gitmiyor. Yani artık küresel piyasalarda biraz daha savaş risklerinin ön planda olduğu için biraz daha temkinli olmakta fayda var, dikkat etmekte fayda var. Genel tabloya baktığımız zaman hani varlıklarımızın miktarını biraz daha artırmak, fiyatıyla çok ilgilenmemek daha isabetli olur.
O zaman alım gücü olanlar için sanırım bu dönem en güzel, en iyi dönemlerden bir tanesi. Çünkü önümüzdeki günlerde daha da bir yükseliş bizi bekliyor gibi.
Evet. Evet, yani bir de İşte altını, gümüşü olan veya dövizi olan vatandaşlarımız işte ev alacaktır, araba alacaktır. Satış için fırsat kolluyordur. Bence bu, bu hafta satış için bir fırsat onlar için. Nakite ihtiyacı olan vatandaşlar için ama nakite ihtiyacınız yoksa yine bekleyin. Ama ev alacaksın, araba alacaksın, nakite ihtiyacın doğdu. İşte altın fiyatlarının yükselmesi için bir fırsat bekliyordunuz. Bu fırsatlar bu hafta var mesela.
Çünkü ufak oynamalar aslında bu aylarda var.
Evet, evet, evet. Yani Yani gram altın tarafında elli lira bir bant aralığı var.
Hem yatırım için hem satış.
Ons altın tarafında elli dolar bir bant aralığı var. Bu bant aralığında oyalanır. Ama genele baktığımız zaman evet, her ay yeni bir rekor görmeye devam edeceğiz. Orası ayrı. Ama e, kapora vermiştir, ev alacaktır, araba alacaktır. İşte alıcı arabaya karar vermiştir. Ve altın fiyatları geçen hafta düşmüştü. üç bin on beş lira seviyesine kadar gerilemişti. Bu hafta tekrar toparladı. İşte bu hafta o satışlarını yapıp nakit ihtiyaçlarını görebilirler.
İnsanlar arasında öyle bir korku oluyor. Geçen hafta düştü. Daha ne kadar düşecek?
Evet, evet.
Alayım mı, almayayım mı, satayım mı, satmayayım mı? Panik işin içine girince sanırım piyasa alt üst oluyor ee, küçük yatırımcılar için.
Yani mümkün olduğunca piyasalardaki gerginlik, belirsizlik, öngörü azalınca paniğe gerek yok. Hemen e, miktara odaklanacaksın. Fiyat hemen es geçecekse. Burada vatandaşlarımızın e, panik ve korkuyla kesinlikle yatırım yapmaması lazım. Eğer duygularına sahip çıkamıyorsa bence problemli. E, ama burada mesela borsada sert düşüşler var. Hemen korku ve panikle satmak çok yanlış bir şey. Kademeli alım ve maliyet azaltmak. Buradaki taktik budur. Veya E, alma durumu yoksa bekleyecek sessizce ama malına sahip çıkacak. İşte bu hamleleri yapmak çok önemli bugünlerde. Özellikle borsa yatırımcısı için. Çünkü sosyal medyada e, bilerek ve isteyerek karalama kampanyaları da yapıyorlar. Türkiye ekonomisini kötülemek için falan. Bunlar gereksiz şeyler. Hani bunlara inanmayın. Siz uzun vadeli bir yatırımcıysanız ve riskinizi de dağıtmışsanız hiç korkmayın.
Sanırım burada en önemli konu piyasayı iyi okumak ve sabırlı olmak gerekiyor.
Ya oyuncu değil, yatırımcı olacaksın. Oyuncu olan her zaman kaybeder ama yatırımcı olan her zaman kazanır.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı finans analisti İslam Memiş'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.